Merhaba arkadaşlar, GameHoward'ın yepyeni bir videosuna hoş geldiniz ve bugün sizlere kanal hakkında birkaç bir şey söyleyeceğim ve birkaç duyuru yapacağım arkadaşlar. İstiyorsanız ilk baş kanal hakkında birkaç bir şeyi söyleyeyim sizlere. Arkadaşlar elli iki abone, bin altı yüz doksan bir izlenme olmuşuz. Herkese teşekkür ederim. Abonelere, izleyenlere ve video, videolara like ve dislike atanlara <laughs> dislike atanlara teşekkür etmiyorum. Niye atıyorsunuz low? Tamam, like atanlara falan, izleyenlere, eee, işte abone olanlara teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi ben size birkaç duyuru yapayım. Evet, serilerimizi biliyorsunuz zaten. Hakkın, hakkında bilgisinden bulabilirsiniz. Ee, arkadaşlar ilk baş serilerin kimin çekeceğini söyle söyleyeceğim ve ondan sonra da e, benim yarı yıl tatilindeki çekeceğim seriyi söyleyeceğim sizlere. E, Hexxit'i Oğuzhan çekiyor. Çünkü Oğuzhan bilgili. Hexxit, e, Hexxit'i iyi biliyor yani. Hunger Games'i benle Oğuzhan çekeceğim. E, bu arada kanal, kanal ortakları olarak ben, Oğuzhan ve Mehmet var. Bildiğiniz, yani burayı okursanız görürsünüz. E, Hunger Games'i benle Oğuzhan çekeceğiz. Hardcore Survival'ı belki gelecek. E, Mehmet çekecek onu. Aslında bu belki değil ya. Kesin gelir bu seri. Neyse, bunu biraz sonra sileyim, silerim ben. Yani League of Legends LoL'ü ben çekeceğim ama o kadar noob'um ki çok boktan oynuyorum. Ee, Batman Arkham Origins onu Oğuzhan çekecek. Oğuzhan bu oyunu sevdiği için ben çekmek istiyorum dedi. Biz de kabul ettik. Assassin's Creed Unity veya Battlefield dört. Neden belki yazdım sorabilirsiniz. Bunu ben çekeceğim. Çünkü e, bana ben bilgisayar alacağım, yani bir bilgisayar alacağım. Bu bilgisayarım bayağı bir kötü yani. Ee, Assassin's Creed Unity veya Battlefield dört, yani bunu bir oylamayla belirleyeceğiz arkadaşlar. Ve işte yarı yıl tatilinde gelecek seri Clash of Clans arkadaşlar. Yarı yıl tatilinde gelecek seriyi de buradan duyuru olarak yapayım. Yarı yıl tatilinde gelecek seri on beş tatilde, yani Clash of Clans arkadaşlar. Toplamda sekiz serimiz var. Bunlara haftanın yedi gününe böleceğiz. Bazı günler iki video ama haftada en fazla iki kere, e, bir günde iki video gelir. Öyle yani. E, bir de bu serilerin arasında tabii ki de Skywars var. O seri de gelecek. Hatta buraya, ha, bur onu da biraz sonra ekleyeyim. Şimdi videoyu fazla uzatmayayım. Asıl önemli şey olan buydu yani. on beş tatilde beş bilemediniz altı yedi falan, yedi kere yedi bölüm sıfırdan başlayıp bu videoyu çekmeye başlayacağım. Bu seriyi çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Ee, işte söyleyeceklerim bu kadardı. İyi günler, iyi oyunlar diliyorum, diliyorum herkese. Hoşça kalın.